Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dördüncü bölümle alakalı yeni spoiler bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmezden önce hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise geçelim videomuza arkadaşlar. Yalı Çapkını otuz dördüncü bölüm cenaze sebebiyle full dram olacak. Hem Ferit kendini hem de diğerleri Ferit'i abisinin ölümüyle suçlayacak. Ferit'in bu süreçte Seyran'dan ayrılmayacak ve Seyran Ferit'e desteği olacak. Fuat'ın ölüm sebebiyle çekimler yılda olmuş ve Seyran da orada arkadaşlar. Yeni oyuncu katılacak arkadaşlar. Eskiden dizide oynamış biri yeni bölümde dizimize katılacak arkadaşlar. O ismi de kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip izleyebilir. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.